Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte encef şurup nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Encef 6 ay ile 12 yaş arası çocuklarda yüz kemiklerinin içindeki hava boşluklarının iltihabı, bademcik iltihabı, yutak iltihabı, orta kulak iltihabı, apse, çıban, yara enfeksiyonu, tırnak yanağının iltihaplanması, kıl kökü iltihabı, selülit gibi komplike olmayan deri ve yumuşak doku enfeksiyonu tedavisinde kullanılmaktadır. Kullanım alanı oldukça geniştir. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.